Newowner'a hoş geldiniz. Bu videoda size Newowner'ın genel misyonunu anlatmaya ve platformu nasıl kullanabileceğiniz hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle ilk kayıt ekranında alıcı ve satıcı seçeneğinden bu platforma geliş amacınızı belirlemek adına size en yakın olan seçeneği seçebilirsiniz. Yani alıcı olup daha sonra satıcı da olabiliyorsunuz. Tam tersi satıcı rolünü seçip daha sonra alıcı da olabiliyorsunuz. Hangisini seçerseniz seçin, aynı özelliklere sahip oluyorsunuz. Burada sadece amacımız platforma geliş amacınızı belirlemek. Yani hangi amaçla geliyor olursanız olun hem satıcı hem alıcı özelliklerine sahipsiniz. Newowner sadece e-ticaret mağazasını satmak isteyenlerle almak isteyenleri buluşturan, süreci her iki taraf için kolaylaştıran, güvenli hale getirmeye çalışan yenilikçi bir platform. Aklınıza gelebilecek tüm sorular için hem iletişim adımını kullanabilirsiniz, hem bize WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz, hem de destek merkezi bölümünden çoğu sorunuza cevap bulabilirsiniz. Newowner ne satıcıdan taraftır ne de alıcıdan. Ama burada daha çok riskin büyüğünü alıcı aldığı için satıcı satışını yapıp parasını aldıktan sonra operasyonla baş başa kalacak olan kişi alıcı olduğu için alıcı tarafına biraz daha pozitif ayrımcılık yaptığımızı söyleyebilirim. Size hemen kısaca en çok sorulan premium üyelik ve kredi sisteminden de bahsetmek istiyorum. İlanların aslında ön değerlendirme yapmanıza olanak sağlayacak birçok verisi sadece ücretsiz üyelik oluşturduğunuzda size sunuluyor. Örnek veriyorum, ilandaki markanın toplam cirosu, istenen bedel, ciro çarpanı, kar çarpanı, müşteri sayısı, kategorisi, kuruluş tarihi, temel bilgileri, kurucu deneyimi gibi fikir edinmenize olanak sağlayacak birçok veriye ulaşabiliyorsunuz. Ne zaman ki platformda yer alan ilanların detaylarına, markanın performans verilerine, burada bir parantez açmak istiyorum. Premium üye de olsanız ilerleyen aşamalarda paylaşılacak olan markanın, sitenin, satıcının detaylarına ulaşamıyorsunuz. Bu satıcı onayıyla gerçekleşiyor sadece ama biz biliyoruz. Ayrıca premium üyelikle birlikte bizim doldurduğumuz ilandaki e-ticaret operasyonu ile ilgili riskleri, fırsatları, genel değerlendirmeleri paylaştığımız premium içerik dediğimiz alana ulaşabiliyorsunuz. Ancak sektörün içerisinde ya da yeni başlayacak olun fark etmiyor. Premium üyelikle birlikte platformun birçok faydasından ve listelenen operasyonların detaylarından ciddi anlamda yararlanmanız mümkün. Ücreti bu yüzden oldukça ulaşılabilir seviyede tuttuk. Bunu özellikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Hangi kredi paketini satın alırsanız alın, bir yıllık premium erişim hakkı elde ediyorsunuz. Ancak ilanlarla ilgili bir randevu talebi oluşturmak isterseniz burada o aldığınız kredileri kullanmanızı istiyoruz. Bu kredi miktarları da ilanın satış tutarına göre değişiklik gösteriyor. Tamamen örnek veriyorum. 100.000 TL'den 1 milyon TL'ye kadar olan ilanlarda randevu oluşturmanız için bir kredi harcamanız gerekiyor. 2 milyon TL satış bedeline sahip bir ilan için ise 2 kredi harcamanız isteniyor. Tamamen örnek verdim bunları.
Hesabınızdaki bu satın aldığınız krediler bizimle görüşme gerçekleştirmediğiniz, hizmetler alanında yer alan herhangi bir hizmeti satın almadığınız ya da ücretli webinarlara, ücretli görüşmelere katılmadığınız sürece hesabınızdan düşmüyor. Bizim buradaki asıl amacımız bu kredi sistemiyle ilerleyen dönemde hem satıcılar hem de alıcılar için bir ekosistem yaratmak. Ne zaman ki alım sürecini başlatmak, marka ile ilgili randevu oluşturmak isterseniz o zaman kredi kullanarak bu talepleri oluşturabilirsiniz. Burası çok önemli. Krediniz sıfırlansa dahi platformdaki premium görüntüleme hakkınızı ve özelliğinizi kaybetmiyorsunuz. Bu aldığınız süreden itibaren bir yıl boyunca devam ediyor. Peki biz bu randevu taleplerinde ne yapıyoruz? Yani bir ilanla ilgilendiniz, bir randevu talebi oluşturdunuz. Bu krediyi ne için kullanıyorsunuz? Biz bu online görüşmelerde öncelikle alıcının bu operasyon için uygun olup olmadığını alıcı ile birlikte istişare ediyoruz. Şayet alıcı bizimle yaptığı görüşme sonrasında bu süreci devam ettirmek isterse o zaman alıcıyı marka ya da operasyon sahibiyle buluşturuyoruz. Süreç alım satım aşamasına gelene kadar her iki taraf için de anonim olarak ilerliyor. Ne zamanki taraflar sorularına net cevaplar alıp operasyonu satma ya da satın alma niyetini doğrularsa o zaman satıcının talebi olması durumunda gizlilik sözleşmesiyle zaten bizim de baştan beri bildiğimiz marka ve operasyonun tüm detayları satıcı tarafından alıcıyla paylaşılıyor. Süreç daha sonrasında büyük oranda alıcı ve satıcı arasında ilerliyor. Biz de bu süreçte satıcının vaat ettiği destek süresi ve kapsamı da dahil olmak üzere süreç tamamen tamamlanana kadar takipçisi olmaya devam ediyoruz. İster satıcı ister alıcı olun, Newowner ile sizi yeni başlangıçlara davet ediyoruz.